Her şey buradan çok uzak ülkelerde dağlardan bu taşın çıkarılmasıyla başlıyor. Daha sonra bu taşın parlak mavi renkli olanları özenle seçilip parçalanıyor. Parçalanan lapis lazuli taşları da toz haline getiriliyor. Daha sonra bu tozu da öncelik olarak bal mumuyla karıştırıyorlar ve daha sonra koyu mavi toplar haline getiriyorlar. Bu küreleri birazcık bekletip daha sonra kaynatarak içlerindeki kötü maddeleri arındırıyorlar ve daha sonra kurutarak ultramarin denilen son derece pahalı toz mavi bir boya elde ediliyor. Bu boya var ki pek çok zanaatta ve sanatta kullanılıyor arkadaşlar. Bu taşın kendisinden bahsedeyim size. İnsanı kötücül duygulardan uzak tutuyor ve insanın daha huzurlu olmasını sağlıyor. İnsanın yapması gereken şeyleri daha iyi hatırlamasına yardımcı oluyor.